Çocuklar, Mavi Deniz Matematik'ten 125. sayfadayız. Veri çetele tablosu. Biraz önce size o açıkladığım örnekleri güzelce dinledikten sonra bakın burada da çok rahat, çok kolay bir şekilde yapacağız. Burada da çocuklar verileri vermiş bize, bunun çetelesini istiyor. Bir sınıftaki öğrencilere en çok sevdiğiniz dondurma çeşidi sorularak aşağıdaki veriler elde edilmiş. Bu verileri kullanarak çetele tablosunu dolduralım. Yani diyelim ki ben ders işlerken çocuklar demişim ki size en çok hangi dondurma çeşidini seviyorsunuz? Sıralamışım dondurma çeşitlerini. Ona göre kaç öğrenci hangi dondurma çeşidini seviyor şeklinde bilgiler verilmiş. O bilgilerden yola çıkarak bunun çetelesini oluşturacağız. Bakalım ne diyor? Sade dondurma sevenlerin sayısı 6 öğrenci. 6 öğrenci sade dondurma seviyormuş çocuklar. Limonlu dondurma sevenlerin sayısı 3 kişi. Çilekli dondurma sevenlerin sayısı 7 kişi. Çikolatalı dondurma sevenlerin sayısı 12 kişi. Bu verilerden hareketle ne yapacağız? Tablomuzu, çetele tablomuzu oluşturacağız. Sevilen dondurma çetele tablosu. Bakınız dondurma çeşitleri sade, limonlu, çilekli, çikolatalı. Öğrenci sayısı. Ama neyini istiyor? Çetelesini, çetele tablosunu çocuklar. Sıklık tablosunu değil. Sıklık tablosunu 1-2 sayfa sonra yapacak. Çetele tablosuna bakalım. Sade'yi kaç kişi seviyordu? Sade bakınız 6 kişi. O zaman hemen çetelesini şöyle yapayım. Biraz yan yapayım. 5, 6. Oldu mu? Evet. Limonlu 3 kişi. Limonlu, pardon yanlış oldu. Limonlu 3 kişi. Çizgi çekmeyecektim. Niye çektim? Evet. Limonluyu 3 kişi seviyor. Çilekli 7 kişi seviyor. 4, 3, 4, 5, 6, 7. Çikolatalı dondurmayı sevenlerin sayısı 12. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 10 oldu. 11, 12. Şu anda ne yapmış olduk? Kim kaç hangi dondurmayı seviyor? Bunun çetelesini oluşturmuş olduk çocuklar. Sade'yi 6 öğrenci seviyor. Bakınız 5, 6. Limonluyu 3 öğrenci seviyor. 1, 2, 3. Çilekliyi 7 öğrenci seviyor. 5, 6, 7. Çikolatalıyı 12. En çok çikolatalı seviliyormuş çocuklar. Bakınız 5, 10, 11, 12. Bu şekilde. Aşağıda da aynı şekilde okulumuzda pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günlerinde okula gelmeyen öğrencilerin verileri toplanmıştır. Bu verileri kullanarak çetele tablosunu dolduralım. Yani okula gelmeyen öğrenciyle pazartesi kaç kişi gelmemiş, salı günü kaç kişi gelmemiş, çarşamba günü kaç kişi gelmemiş, perşembe günü kaç kişi gelmemiş. Bunun çetelesini oluşturacağız. Zaten sayıları verilmiş. Sadece yukarıda yaptığımız gibi çetelesini bu şekilde oluşturacağız. Burayı beraber yaptık. Burayı da sizin yapmanızı istiyorum. Şimdi diğer sayfaya geçeceğiz. Diğer sayfadan da bir örnek yapacağız.
Çocuklar, burada da okulumuzdaki 2A, 2B sınıfındaki öğrencilere sevdikleri takımlar sorularak aşağıdaki çetele tablosu oluşturulmuştur. Çetele tablosundan yararlanarak verileri tamamlayalım diyor. Çetele tablosunu oluşturmuş çocuklar. Biraz önce yaptığımız gibi çetele tablosu oluşturulmuş. Çetelemiz tablosu ne? Takım sevenler çetele tablosu. Trabzonspor'u, Beşiktaş'ı, Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı kaç kişi seviyor? Çetelesi burada. Buradan hareketle sıklık tablosunun, sıklık tablosu değil verileri dolduracağız. Yani bir nevi bizi sıklık tablosuna götürüyor bakınız yavaş yavaş. Tablo olarak değil veri olarak istiyor bu sefer. Yani çetelesinden hareketle verileri dolduracağız. Evet, bakıyoruz. 2A ve 2B sınıfında Trabzonspor'u sevenler, bakıyorum Trabzonspor'u sevenler 5, 10, 14 kişi mi? Evet, 14 kişi yazdım. Beşiktaş 5, 10, 11, 12. Bakıyorum Beşiktaş nerede? Evet, 12. Karıştırmayalım, sırayla gitmemiş çünkü. Fenerbahçe 5, 10, 15, 19 kişi Fenerbahçe'yi seviyor. Fenerbahçe burada 19 kişi, en çok herhalde Fenerbahçe seviliyor. Galatasaray'a bakalım. 5, 10, 15, 16, 17, 18 kişi de Galatasaray'ı seviyor çocuklar. 18 kişi iyi yazdık. Gördünüz, çetelesinden hareketle burada verilen bilgileri doldurmuş olduk. Siz de aşağıdaki örneği D kısmını aynı şekilde çeteleden hareketle verileri doldurmanızı istiyorum. Hepinize kolay gelsin diyorum.